Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün yanımda yine sevdiceğimle çok güzel bir oyun oynayacağız. Bence komedi olacak tamamen. Yani öyle olacağını düşünüyorum.
Bence de biraz gırgır olacak. Neler olacak bakacağız artık.
Bugünkü oyunun ismi Ben Kimim?
Kim?
Alnımıza yapıştıracağız. Alın yazısı kim yazıyorsa ilk bilen kazanır. Tamam.
Tamam.
İkimize de aynı anda, sonra ilk bilen kazanıyor. Olay budur.
İkimize de aynı anda derken önce sana yapıştıracağız, sen bilmeye çalışacaksın, sonra bana yapıştıracak.
Hayır, aynı anda.
Bebeğim aynı anda olur mu?
Sıra sıra soru soracaksınız birbirinize.
Evet, aynı anda. İkimizin alnında da var. Sıra sıra birbirimize soru soruyoruz. İlk bilen kazanıyor.
Aynı anda. Oha, kafa iyice karışacak.
Yes.
Oo, bir dakika.
Vallahi senin kafan karışırsa bilemiyorum. Benim kafam karışmaz.
Tamam lan, tamam. Hadi bak.
O zaman hiç uzatmaya gerek yok. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız hala abone olmayı, beğen tuşuna tıklamayı ve yorumlara daha bizden nasıl videolar istiyorsunuz yazmayı, önermeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Hani benim, hani benim, ha?
Ha bir de işte Berk'in varmış.
Çiçeği burnunda yeni YouTuber'lar olarak benim kanala da bir uçun. Orada da bir şeyler var. Bir şeyler var.
Berk'in kanalında da aşırı tatlı videolar çekiyoruz. Berk'in kanalında koşmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Dim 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 bum bum bum.
Ama ben bunu demiyordum. Bu değil.
Peki şu? Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek.
İlmek ilmek. Kapa gözünü, kapa gözünü. Kapattın mı be?
Ya ne, ters tutuyor adam. Gözümü yum.
Evet, kim olduğunu gösterelim. Sonra birbirimize bakıyoruz. Ay, kim başlayacak? Taş kağıt makas. 3, 2, 1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İlk ben başlıyorum. Benimki TikToker mı YouTuber mı?
YouTuber.
Tamam. Niye öyle bakıştınız? Yoksa ikisi de mi?
Benimki erkek mi kız mı?
Erkek.
Tamam, sor.
Erkek mi kız mı?
Kız.
Tamam, sen de.
YouTuber mıyım, TikToker mıyım?
YouTuber.
Erkek ve YouTuber.
Ben de sıra. TikTok'ta çekiyor muyum?
Çekiyorsun. Ben TikTok'ta çekiyor muyum?
Aa, hiç görmedim.
Hiç görmedim.
Belki çekmiştir.
Tamam, sen söyle.
Kızım bir dakika. İlk TikTok'a mı başladım, YouTube'a mı?
YouTube. Peki ben YouTube'da eğlence kanalı mıyım?
Her şey var.
Her şey var.
Eğlence ağırlıklı diyebiliriz. Eğlence ağırlık, evet ya. Yanlış bir şey söylersem zaten durdururlar beni. Bence eğlence ağırlıklısın yani.
Tamam.
Peki ben kısa saçlı mıyım?
Ortalama. Ne çok uzun ne çok kısa.
Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben şimdi tek atmayı planlıyorum.
Heh.
Burak Güngör müyüm?
Hayır, hayır. Tamam, ben peki tek atmayı planlıyorum. Meryem miyim?
Hayır değilsin.
Aha.
De.
<laughs>
Tamam. Eğlence kanalı değilim. Her şey ortaya karışık.
Eğlence kanalısın ya. Eğlence.
Tek kişi miyim?
Evet.
Tamam.
Makyaj kanalı mıyım?
Evet.
Buldum.
Söyleme. Şu an söyleyemezsin. Enes Batur muyum?
Hayır. O zaman şey miyim? Şeyda. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
İşte bu.
Tamam, ilk puan almış olabilirsin. Neyse 1-0'da bir şey söyleyeceğim. Baştan iddiayı yükseltsin diye böyle loserlara hani bir yem atılır ya. İşte onun tam ismini bilmiyorum ama işte o misal, anladın mı? Evet. 3 2.
2, 1. Oo.
Ben başlayabilir miyim bu sefer kaybettiğim için?
Oo. Evet. Evet. Bir dakika, kaybettin lan, ben başlayacağım. Kız mıyım erkek miyim?
İkisi desin. Ben soruyorum. Kaç kişiyim?
Bir. <laughs> Nasıl soru?
Sor.
Cinsel organ olarak kız mı erkek mi?
<laughs> İkisi de.
<laughs> Ne? Bir şey, ikisi de olamaz.
Ne? Ay.
Organ doğuştan, ilk doğduğunda neymiş?
Ya doğru soruyu sor, ne yapayım ya? Allah Allah. İkisi de ben soruyorum. YouTuber mıyım, TikToker mıyım?
TikToker'sın.
Sor.
YouTuber mıyım, TikToker mıyım?
YouTuber'sın. Erkek miyim, kız mıyım?
Kızsın.
Sor.
Kerimcan mıyım?
Hayır. <laughs> Hayır. Allah'ım, bu video yandı şu anda. Bir dakika. 7 milyonun üstünde mi takipçim var?
Ay bilmiyorum ki, bakayım mı? Bakayım.
Bir dakika, 7 milyonun üstünde olsa bilirdin.
Aa hayır değil. O bu nasıl soru ya?
Gayet de normal bir soru. Sor.
Peki ilk doğduğumda, ilk ana karnından çıktığımda <laughs> annemler bana kız mı dedi, erkek mi dedi?
İkisi de Allah cezası, ikisi de. Ya öyle bir şey değil. Düzgün bir soru sor. Allah aşkına şu soruyu düzgün sor.
<laughs> Şimdi anladım.
Tamam dur, sıra bende. Ne tarz içerik üretiyorum TikTok'ta ağırlıklı olarak?
<laughs> TikTok içeriği.
Lan ağırlıklı olarak.
TikTok.
Akım yani.
Akım yani.
Tamam sor.
Her şey var.
Sor.
Ben birden çok kişi miyim?
Evet.
Allah kahretmesin. 500 saattir burada ben cinsiyet değiştirildi zannediyorum.
Hayır. Yani hem kız varsa hem erkek varsa kanalın içinde ne diyeceğim? Hayır, sadece kızsın mı diyeceğim?
Peki ben YouTuber'dım değil mi? Ya ama hatırlamıyorum.
Hatırlasaydın, hatırlasaydın, hatırlasaydın. Tamam, YouTuber'sın, hadi sana bir kıyak geçeyim. Neyse ben devam ediyorum.
Allah Allah.
Bir ship'im oldu mu TikTok'ta?
Oldu.
Tamam.
Ne oluyor ya? Miyim?
<laughs>
Ya renk lanet insan. Ya.
Bam! Bam!
Arkadaşlar 2-0 olmuş olabilir ama bu demek değil ki kesin yeneceksin. Şöyle bir şey var. Isınma turları bunlar. Birazdan bu 2 ne olacak biliyor musunuz? 8-2 olacak. 3, 2, 1.
Gösterelim.
TikToker mıyım?
Hayır.
Sen de. Çok hızlı sor. Hadi seri.
YouTuber mı TikToker mı?
TikToker.
TikToker.
Evet.
Tamam.
Son zamanlarda değil, genel olarak gündemde miyim?
Tabii.
Tamam.
Çok. Kız mıyım erkek miyim?
Erkeksin.
Tamam.
Şarkım var mı?
Hayır. Ben hiç görmedim. Sen zannetmiyorum. Varsa da... Aa!
Var be.
Var. Var değil mi? Var.
Şarkım var.
Ama şarkı üzerinden gitme. Sana bir kıyak geçeyim.
Tamam, şarkım var.
Ben birden çok kişi miyim? Ay ben erkek miydim ya?
Hangisine cevap vereyim?
Erkek miyim kız mıyım?
Erkeksin. Birden çok kişi miyim?
Evet.
Kafalar mıyım?
Yo. Değilsin.
Aaaa, dang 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 dang.
Of ya, şarkıyı keşke şey yapmasaydım. Bu kimdi? Benim deme bana bana.
Sevmedim deme bala bala elde. Bir şey söyleyeceğim. 2-1. Başlıyoruz. Başlıyoruz, rahat olun.
Biraz geç başlıyor.
Kıymetli dostlarım, başlıyoruz. Siz rahat olun, hadi bak.
Peki madem öyle herkesten bir istek geldi, ben de gerçekleştiriyorum arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Sakın bak. Sakın. Misafirlerimiz var. Kulaklarını şey yapma. Ya.
Tamam. <laughs> O zaman 3, 2, 1. Aa.
Aha.
<laughs>
Bilgi kanalı mıyım?
Hayır. TikToker mıyım? YouTuber mıyım?
YouTuber'sın.
YouTuber. Tamam.
YouTuber mıyım, TikToker mıyım?
YouTuber.
Tamam.
Kız mıyım, erkek miyim?
Erkeksin.
Erkeğim.
Çok böyle herkesin tanıyacağı isimlerden miyim?
Evet. Bir dakika, erkeğim, YouTuber'ım. Eğlence videolarımı çekiyorum.
Hayır. Ne tarz içerik üretiyorum YouTube'da?
Hayır, öyle bir soru yok.
Hayır, öyle soramazsın.
Öyle bir soru yok.
YouTuber mıyım, TikToker mıyım derken o zaman YouTuber mıyım? Hayır diye niye gitmiyoruz? YouTuber mıyım?
Tamam, öyle yaparız.
Bu saatten sonra öyle olacak ama bana haksızlık.
Ama hayır, öyle olmaz.
Benim çok böyle sevdiğim isimlerden mi?
İyi, bence seversin.
Severim. Sevmiyorum ama tanımıyorum ya da. Ya da çok ilgilenmiyorum.
İkinci soruya geçtim.
Ha, düzgün cevap vermiyorsun ki.
Tamam, bence seviyorsundur. Bir antipatikliğin olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Ben bilgi kanalı mıyım?
Evet.
<laughs> Buldum.
Ve normal böyle klasik YouTube içeriklerinden mi üretiyorum?
Hayır.
Bence sayılmaz.
Ruhi Çenet miyim? Ruhi Çenet miyim?
Hayır. Bir dakika, niye soruyorsun? Benim de iki sorum var. Barış Özcan mıyım?
Evet.
<gasps>
Ya
Hayır, sen bana niye kız mı erkek mi diye sormadın. Ruhi Çenet'le Danla Bilic ne ya?
ya bazen böyle benzer
Arada böyle senin aklın gidiyor. Arada bu kaçırıyor sanırım ama bir şey olmaz. Geçti geçti. 3-1.
bir şey söyleyeceğim. Bu 3-1'i yiyeceksin birazdan.
Biz de kaybetmiyor ciğerim.
Gerçekten utanacaksın kendinden. 3.
Hayatım yalandan. Heh. Bakalım. Aa. Oh shit. Hadi.
TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
TikToker. YouTuber mıyım, TikToker mıyım?
TikToker.
Aha.
Kız mıyım, erkek miyim?
Erkek. Kız mıyım, erkek miyim?
Kız.
Tamam.
Dansla mı uğraşıyorum?
Sarışın mıyım?
5 milyonun üstünde mi takipçim var?
Değilsin.
Tamam, erkek TikToker 5 milyon üstünde değil. Okey.
Merve Yalçın mıyım?
Hayır. Niye düşündüğüm hakkında fikrim yok.
<laughs>
Kendi sorumu düşünüyordum bu arada. Bir dakika, bu kritik, bu sayıyı almam lazım. Bu sayıyı almam lazım. Değişim videoları yapıyor muyum?
Evet. <clears throat> Bu arada bunu da bilemezsen.
Söyle.
Peki bir dakika, saçlarım sarı değil. Merve de değilim. Komedi videolarımı çekiyorum.
Bazen.
Aa.
Cellat mıyım?
Hayır. Dansçı mıyım?
Evet.
Buldum. Şu an bence bir şey salla. Bana güven ve bir şey salla, belki tutar. Çünkü benimki kesin tutacak.
Kürşat Şoğan muyum? Aa, ne oldu? Hadi dön köyüne, köyüne dön.
Ama ben bu... Aa, yok artık.
Köyüne dön. Aa, zaten demek ki bilemeyecektim, bir hakkım daha vardı.
Bilemeyecektim.
Köyüne dön, köyüne. Yahu ben kimim ya?
Sevmedim deme bana bana.
Ya kimim ben ya? Bakayım.
Bakayım.
Bakayım sen kimsin? Oh my god.
Oh my god. Hadi bakalım.
TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
YouTuber. TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
TikToker. Erkek miyim, kız mıyım?
Erkek. Erkek miyim, kız mıyım?
Erkek. Genç miyim, biraz daha orta yaş mı?
Bizim kadar genç değil, ortaya. Değişim videosu mu çekiyorum?
Çekiyorsan da hiç görmedim.
Erkek TikToker çekiyor ama görmedin.
Çekiyorsa hiç görmedim. Yani belki çekmiştir ama ben çektiğini hiç görmedim. Ben erkek YouTuber'ım. Bu kadar genç değilim. Ortalama 26-27'den sonrayımdır muhtemelen. Normal klasik isimlerden, en top'taki klasik isimlerden farklı bir içerik türü mü var böyle net?
Yo.
Ha, ben de öyleyim.
Bence değil, değil mi? Normal yani.
Tam normal bildiğimiz YouTuber'lardanım.
Evet.
Gel.
Ben de. <laughs> Tek kişi miyim?
Evet. Exxen'de projem var mı?
Yok sanırım. Ben varsa da bilmiyorum.
Yok o zaman.
Berke Juan mıyım?
Hayır. Berkcan Güven miyim?
Takipçim 2 milyon üstü mü?
Evet. Şarkım var mı?
Yok, ben hiç duymadım. Bilgi videosu falan mı çekiyorum?
Hayır.
Neyim ben?
Bir kız arkadaşım var mı?
Yok, görmedim. Yok yok, hayır yok, eminim.
Tamam, sor.
Ya ben bunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Bu kilit oldu birazcık. Bu birazcık kilit oldu.
<laughs> Zor mu benimki ya?
Yo. Ben olsam bilirdim.
Bir dakika, erkek. 19'dan büyük müyüm?
Büyüksün. Kafadan çatlak mıyım? <laughs>
<laughs> Evet.
Deli.
Hayır söyleme, bende sıra.
Hayır, sıra onda.
Bende sıra. Tamam, bir isim atmam gerekiyor. Atarsam ben yeneceğim. Bu salak buldu çünkü.
3 2 1 deyince aynı anda söyleyeceğiz. Doğruysa hadi kim bilen alır.
Tamam.
3 2 deli mi ne?
Deliyiz.
Önce ben söyledim, ben kazandım. Arkadaşlar şimdi yalan olmasın. İkimiz de birazcık yardımla bulduk.
Sen de mi? O da mı yardım aldı?
Buğra abi Pelin'e böyle yapınca bildi.
Gerçekten mi?
Bana da böyle yapıyorlar arkadan. Böyle yapıyorlar. Ben de diyorum ki ulan bu ne? Ne bu?
Arkadaşlar şu anda ikimiz de bir puan aldık. 4-3 olduk. 5 olan kazanacak. Hazır mısın?
5 olan mı?
Evet.
Yani ben dezavantaj. Tamam lan hadi. Tamam hadi.
2-1. 2-1.
Aç.
Aha. <laughs> Allah.
Kim başlıyor? Ben başlıyorum.
Başla.
TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
YouTuber. TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
İkisi de.
Ha.
Ben tekim değil mi? İkisi de değilim. Tamam. Erkek miyim, kız mıyım?
Erkek.
<laughs> Sen erkek misin kız mısın diye mi soracaksın? Cevap vereyim direkt.
Erkek miyim, kız mıyım?
Erkeksin.
Erkeğim.
Bir şey söyleyeceğim. Makyaj kanalı mıyım?
Evet.
Sor.
İlk TikTok mu açtım, YouTube mu?
YouTube. Kerimcan Durmaz mıyım?
Aa! <laughs> Ben neydim?
Bu arada Kerimcan makyaj kanalı değil arkadaşlar.
Biliyorum. Ben de acaba düşünecek mi diye tepkisini merak ettim.
Makyaj kanalı.
Hayır. Direkt kişisel kanal.
Evet.
Aha.
Aa, söyleyeyim mi?
Evet.
<clears throat> Sor.
Erkek miyim kız mıyım?
Erkek.
Hadi seriden.
Erkek miyim? Erkek miyim, kız mıyım?
Erkek. TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
TikToker. TikToker mıyım, YouTuber mıyım?
İkisi de.
Ama ilk neye başladığımı söyle ya.
Tamam, on bir tek seferlik. Zaten finale oynuyoruz gerçi. Niye yardım ediyorum ki, boş ver. Hayır. Bir daha soru sorduğunda cevap ver. Sana yine istemeden tavsiye verdim. Dansla mı uğraşıyorum?
Hayır. Şarkım var mı?
Yok. Benim şarkım var mı?
Var.
Erkeğim, TikToker'ım. Tamam. Berke Juan mıyım?
Hayır. <clears throat> Ben erkektim değil mi?
Evet.
3 milyondan az mı fazla mı takipçim?
Bakayım hemen çok hızlıca. Çok hızlı bak. 10 saniye sürmeyecek.
Şarkım yok. İlk TikTok'tan YouTube'a geçtim.
Ben erkeğim. Tamam. Şipim var mı? Var mıydı? Vardı veya var mıydı işte.
Sen bana cevabını söylemedin ki.
Altında.
Altında 3 milyon.
Aha. Şipim var mıydı?
Vardı. Bir dakika. Hemen söylüyorum. Berk Coşkun muyum?
Hayır. Cellat mıyım?
Hayır. Bir şey diyeceğim. Full kişi ismi soralım mı?
Hadi.
Hadi.
Sor sen de.
<laughs> Aklıma kimse gelmiyor. Hayır. <laughs> Buldu.
Sor, sor.
Buldu.
Sor, sor. Sor çabuk, çabuk sor.
Hayır, ben şimdi bir şey tahmin edeceğim. Bekle, bana bir saniye verin, düşünüyorum.
YouTube olsaydı söylerdi değil mi?
Bilgi videolarımı çekiyorum.
Hayır. Hani hep iki şahıs soracaktık.
Aa, ne yapayım, aklıma erkek gelmiyor.
Yağız Junior muyum?
Hayır. Devam.
Yalan söyleme.
Kim bu?
Buru buru. Yalnız her zaman olduğu gibi, her zaman değil mi? Son zamanlarda bir böyle seviye bindirdik. Berk kazanıyor abi ya. Berk kazanıyor. Artık bu iş böyle, anladın mı? Hileyle hurdayla geldim buraya kadar.
Sen benim aklımı karıştırdın biliyor musun?
Nereden karıştırdım?
Nereden karıştırdın? Gittin YouTube'da başlamıştır, öyle biliyordum.
Ben böyle hakaretler içerisinde bu videoda yer almak istemiyorum.
Bir şey diyeceğim, böyle yerleri kesinlikle dıtlayın.
Bir de şiddet, bir de şiddet.
Cici.
Bir şey söyleyeceğim.
Cici.
Yenildiğini kabul edip zaferimi ilan edersen yavaştan.
Arkadaşlar Berk kazandı bir seferlik. Bir
Tamam, devam et, devam et.
dahaki seferlerde ben kazanacağıma eminim.
Arkadaşlar zafer hep benim oldu. Benim olacak. Hile hurda olmadıkça kazanan belli ya. Anladın mı? Fazla kasmanız gerekiyor.
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi en önemlisi yeni attığım videolardan en önce siz haberdar olmak. Yukarıdaki böyle zilimsi şey var ya, yukarıda mı nerede ben onu bilmiyorum ama.
Kanala girin önce. Kanalın sayfasında bildirim zili var. Ona basın, bildirimleri açın.
Kanala abone olmayı, bol bol videomuzu beğenmeyi ve güzel güzel yorumları, en komik anların saniyelerini atmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyor olacağım. Bir de Berk'imin de kanalına koşup gitmeyi unutmayın. Çünkü videolarımız hep beraber ve onun da çok güzel videoları var. O zaman hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize sağlıcakla bakın, kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Hepsi.